Ama bak.
Şöyle bir şey var. Şuraya mesela burası şimdi su yükselecek ya.
Evet.
Şurada da bak bir taşlık alan bilmem ne falan filan da var.
Evet, evet.
Ben diyorum acaba oraya bir böyle su kaplumbağası. Böyle öyle bir.
Yani burada bir ekosistem oluşturayım diyorsun. Evet.
Aynen öyle. Yani kendi kendine yaşayan ve dönen.
Su kaplumbağası, hatta bu su yeterince yükselip temizlenirse buraya inceden şöyle küçük çöpçü balığı tarzında balıklar var ya.
Ay, zaten yüksek olacak yani daha şuralarda falan oluyor.
Onlarla beraber tabii su kaplumbağası, inceden çöpçü balığı, kurbağa. Ben sana söyleyeyim, burada çok yakın bir zamanda inanılmaz bir oluşum göreceksin.
Peki bu akıntı acaba bozuyor mu onlar? Onunla ilgili bir... Çünkü bu üstten bak bildiğin böyle şelale gibi mini akıyor aslında.
Şimdi o akıntının şiddetine bağlı. <laughs> Bana soruyorsun ya bir daha. <laughs> Sanki ben çok biliyormuşum gibi. Bizim evde şelale var, ben anlatayım sana. <laughs> Bu köşe güzel ama.
Baba şimdi güzel değil mi burası?
Bu köşe iş yapar her türlü.
Peki şu şey olayı nasıl, hoşuna gitti mi? Bu havuz tarafı. Bak şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Havuz tarafında ya tek eksiği söylüyorum sana. Gel.
Ney baba?
Havuzun dibi var ya.
Dibi.
Böyle mesela otel olur, sallıyorum Anemon Otel.
Aynen.
Anemon Otel'in havuzunun dibinde böyle koyu lacivert parkelerle Anemon yazar ya.
<laughs> Aynen.
Şuraya bir parlak. <laughs> Dibine havuzun parlak.
Böyle parlak yazacak yani şöyle.
Aynen. Veya daha alternatif şeyler. Kendine müzisyen uzun olur çünkü bu havuz küçük biraz. <laughs> Parlak tam oturur buraya yani.
Ya da buraya sponsorluk alıyormuşum, logo falan böyle.
Ne diyorsun ya?
Baba.
Yetmedi mi be abi?
<laughs>
<laughs>
Direkt kafa buraya çalışıyor bende de, biliyor musun?
İçeride ne dalgalar dönüyor peki?
Baba gel gel gezelim seninle gel. Aa sen şurayı görmedin. Gel şimdi.
Bakıyorum.
Şurada bir şöyle çevirelim. Burada yoga yayınlarımız falan olacak. Ben diyorum ki şuraya bir basketbol böyle tek potalı bir sahada yapılabilir yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben kafada onu düşünüyorum.
İnanılmaz güzel olur. Ama yerine hafif bir beton, sırf oranın.
Aynen.
Oraya bir tane pota yükseltilir, alçaltılır, smaç falan basar. Makara olur yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam bu.
Ha, o gün ama o gün burada Ben Fero ile Anıl Piyancı'ya da meydan okunur yani.
Şu an buradan 2v2 teklifini yolluyor musun?
2v2 teklifi şimdiden gitsin mi o zaman?
Tamam, gitsin, gitsin.
Baba ama
Ben Fero Anıl Piyan, yalnız harcarlar bizi ama.
bizi <laughs> harcarlar.
Yine makarasına yani.
Aynen.
<laughs> Abi bak şaka ya, gül diye. <laughs>
<laughs> Şaka la şaka gül diye. Baba bak burada da şöyle bir makaramız var. Burada barbekü yeri bilmem ne var. Şurada elma ağaçlarımı görüyor musun? Burada elma var ha. Bak yerde. Reel oğlum bunlar.
Vay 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 vay. Bu ağaçtan toplanabilir düzeyde mi peki?
Tabii canım onlar böyle düşüyor hatta işte. Çok şey olunca düşüyor.
Dur bakayım hemen bir şuraya.
Baba gel böyle bak, görüyor musun?
Aha. Cemal dalından. Dur.
Vallahi var oğlum ha işte aha. Hop.
Dalından.
Aynen öyle. Mis mis mis. Onu yıka ama.
Gerçekten yıkayacağım.
<laughs> Direkt öyle yenmesin de o.
<laughs>
Şöyle baba çevirelim. Güzel bir şey yapacağız ya. Güzel bir vlogumuz da gelecek. Şey de gelecek. Hatta Efe ile de birlikte bir video çekeriz yani.
Patlar.
Bir video da çekeriz.
Patlar.
Burada bir şeyler yaparız. Baba burası da ne biliyor musun? Şurası bizim...
Burası sanki kış bahçesi tadında.
Heh. Bak bu Elsa'nın kemiği burada. Burası kış bahçesi baba. Burada çocuklar diyor ki nargileleri diyor çekelim diyor, şey diyor. Burada diyor öyle takılalım diyor bizim Erik Dalı tayfa.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şu an şunu hayal edebiliyorum. Şuraya elma nane. Şuraya üzüm nane.
Aynen öyle.
Şu araya da kavun nane.
Aynen öyle.
Bak şu iki teklinin arasına.
Aynen öyle. Şu ikisinin arasına.
Aynen. Orada işte Cirox, Eray falan böyle.
Aynen. Jurox tam şu köşe bak. Onu hissettim.
Şu kapıyı da kapatıp burayı full böyle duman altı. Ne diyorsun?
Oo. <laughs> Ama böyle elma kokuyor değil mi üstümüz böyle günün sonunda?
Evet. Ama güzel olur yani. Bu ortam gerçekten şahane.
Burada böyle bir makara kurduk.
Ama burada ne lazım? Kar yağması lazım. Bak şuradan kar yağıyor.
Aa.
Burada tabii çiçek olur abi.
Ön taraf böyle full kar olacak falan. Gel içeri doğru alalım seni.
Buyurun.
Burası yemek masamız.
Oo, yalnız burada bir hava değişti.
Burada bir değişti.
Burada hava bir değişti.
Burada bir sertleşti.
Ben çok göremiyorum.
<laughs>
Ama güzel bir şey var gibi. <laughs> Gözlüğü çıkarttırdın çünkü bana. <laughs> Bunu tak daha güzel olur falan dedin.
Baba bu markalı ama ondan dolayı belki bir SS falan atacağım yani. Burası salonumuz arkadaşlar.
Şimdi salonunda çok fazla böyle ekstrem parça olduğunu görüyorum.
Evet.
Senden isteğim. Salonunda. Sen çünkü burayı gerçekten kendi zevkine, keyfine göre döşemişsin, o belli.
Döşedik, döşedik. Daha da döşemeye devam edeceğiz inşallah.
Burada bana vazgeçilmez 5 tane parçanı gösterir misin? Mesela şu iki şey benim çok dikkatimi çekti.
Vazgeçilmez 5 parça. <laughs> Şu iki olay mı?
Evet. Çünkü sanatsal kişiliğini yansıtıyor böyle. Yani
Baba şimdi burada aslında sürrealist bir çalışma var aslında. İşin aslına baktın mı? Neden diyeceksin şimdi?
şimdi böyle 5 sene önce mesela bu tarz şeylere çok ilgin var mıydı? Çünkü ben bir test sunacağım sana.
5 sene önce yoktu galiba.
Yani işte parayla beraber sanata ilgi başlıyor. <laughs>
<laughs> Buraya harcama olayı değil mi?
Tabii. Yani çünkü
Aynen olabilir. Ama bunun ana burada olma olayı ne biliyor musun?
nedir?
2 saat daha yan yana fark ettiysen böyle simetrik bir olay yok.
Hı hı.
Biri bir köşede biri bir köşede değil.
Evet.
Elsa bunlardan çok korkuyor.
Hı hı.
Böyle değişik bir yüzü var falan, büyük ya.
Evet.
Elsa da beni burada bir sinir etti mi? <laughs> Odadan falan çıkmadı mı?
Bunu tutup kendi kafana mı tutuyorsun peki?
Tutup kovalıyorum ama yok, ayrı bir bireymişçesine.
Direkt anladım.
Aynen. Hatta geçen bir tiyatro oynadım, o beni öldürüyormuş falan gibi. <laughs> Çok sıkıntıya girdi.
<laughs> Peki bunlar bu salonun vazgeçilmez bir parçası mı?
Bir parçası olabilir.
Peki başka neler var vazgeçilmez?
Bence olabilir. Ve aynen öyle.
Mesela şurada
Orada bak özel bir parça var. Bu.
benim de çok dikkatimi çekti.
Aynen öyle. Bu var.
Bunun olayı ne abi?
Baba bunun olayı bu. Yani olması lazım anla. Mesela şöyle düşün. Bak şimdi şöyle bakıyorum ya. Mesela şöyle baktın döndün.
Evet.
Bunun olmadığını düşün. Bir eksik olurdu ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Evet, yani bak şu an bakınca öyle hissettirmedi. Ama bir bunun olmadığını düşünüyorum.
Olmadığını düşün, bu olmazdı bak şöyle.
Bu salon boş.
Aynen geniş açıdan alıyorum ya bak. Geniş açıdan. Vallahi olmazdı yani.
Bu arada eve Apple sponsor mu oldu?
<laughs>
Çünkü şurada bir parça gördüm. Şurada parça gördüm.
Şurada bir parça. Bu benim müzik zamanından kalma iMac'im.
Aha.
Biliyorsun yayıncılıktan sonra artık müziği saldık ve bu olaya girdik.
Aha. Peki çalışma alanı olarak biraz dar bir çalışma alanı seçmemişsin.
<laughs> Yok oğlum.
Yani şurada böyle sığınmacı gibi müzik.
Kanka bir üst kata stüdyo yaptırıyorum da şimdilik orada dursun diye aynen.
<laughs> Tamam.
Ya en azından caz dursun, anladın mı?
Tamam. Peki 1, 2.
2. Hi-Fi JBL ses sistemleri. <laughs> Tabii hi-fi ses sistemleri var.
Oo.
Mesela bu
Şurada bir, şurada bir, şurada bir, şurada bir. 4 artı 1 mi hocam?
yok, iki tane de bak arkalarda var.
6 artı 1.
Artı bir orada var. Bir de soundbar var. Burası ayrı. Bu Cinemax'ın salon gibi oluyor bu ya. Öyle düşün.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Tamam, tamam. Başka 2 tane daha parça.
Başka iki tane daha parça. İki parça ne olabilir? Baba TV yani onu saymaya harbi mi diyorsun?
Şimdi ben ona gelecektim. Yani bu TV başka bir olay olmuş. Bu TV yani bilgisayar monitörü tadında ama çok büyük hormonlu bir bilgisayar monitörü, anladın mı?
Bu yeni TV'lerimizden işte sağ olsunlar. Yılmaz Beyler kırmadı, bize bir indirim yaptı.
Yılmaz Çiçek Bey.
<laughs> Aynen.
Evet.
Bize bir indirim yaptırdı. Güzel. Bir de bu salonda şey olayı var işte. Sevdiğim asansör.
Asansör.
Asansör. Yani bu <laughs> niye öyle şimdi?
Yani
O tripler ne şimdi? Yani bunu ben bayağıdır istiyordum evimde. Yani kendine özel mesela asansörün olsun.
burası sıfır değil mi?
0 0 bas açılır o.
Yok hayır yani. 1, 2 var tuşlar. 2 kat için asansör mü? <laughs> Hani biraz gerek, yani çok da gerek yokmuş, anladın mı? 2 kat da çıkarmışsın yani.
Ama oğlum şöyle bir şey var şimdi bak. Kilo aldık, anladın mı? Artık ben de tabii.
Zaten yayındasın. 2 merdiven çıksan, kardiyo yapsan ölür müydün yani şu asansörü yaptırıp?
Ya baba tamam da valla yorardı yorardı. Bir düşün ya, bu insanlar ne yapsın, beklesin mi beni yayın başında dakikalarca ben bu merdivenlerden ineyim şey yapayım diye.
Ha, bununla daha hızlı yayına hemen entegre ettin onu değil mi?
Bunun bir açıklaması harbiden nasıl olacak bilmiyorum yani.
Ya bunun bir açıklaması yok, onu da boş ver. Bu arada dışarıdan bir ses geliyor.
Dışarıdaki ses şey oğlum, bahçıvan bahçıvan oluyor.
Bahçıvan mı?
Aynen. Aşkım. Bak buradan da arkadaşlar şöyle görebilirsiniz katları. Özge Hanım da burada.
<laughs> Aslında şu kadar kanka işte asansörün bulunduğu. Anladın mı? Şuraya çıkıyor yani. Buradan bastın mı?
Ya şurada zaten sistemi aksamı gözüküyor.
<laughs> Aksam çalışmadan orada oluyor böyle asansör.
Yalnız bu bahçıvan olmayabilir. Ben çok anlamam bahçıvan işlerinden. Böyle konuştuğuma bakma da.
Baba sen bir inceden tribe.
Bahçıvan da olmayabilir yani.
Peki dansöz olayı hakkında ne diyorsun benim?
İnanılmaz bir mevzu bence. Ne oluyor?
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Baba UFO saldırısı. <laughs> Daha yeni taşınır taşınmaz gel. Gel baba.
Bu yemin ediyorum benim evle alakalı bir şey değil. Benim evle alakalı bir şey değil. <laughs> Oğlum bu ne? Bu drone değil, bu başka bir şey lan.
Hadi.
Kanka
Nereye gidiyor kendi de bilmiyor ya.
o <laughs>
<laughs> Bir gidiyor ama yani. Yolu yönü belli değil yani.
Nereye kadar acaba? <laughs> Bu eve opsiyonlu bir şey değildi kanka bu arada.
Bu ekstra mı oldu?
Baba ya böyle bir şey olamaz ya.
Kemal eve drop düştü. <laughs>
Sürpriz. <laughs>
Oyuncuysan şanslısın diyor.
Oğlum hashtag oyuncuysan şanslısın. Ben sürpriz denilen şeyin bu şekilde yapılacağını düşünmüyordum.
Bu senin şey Sarbaşa filminden oldu.
<laughs>
<laughs>
Yok orada bu ayrı oyunculuk kanka. Bu gaming aynen öyle.
Ha o başka.
O gamingle alakalı aynen öyle.
Tamam, bu gaming üzerine mi? Anladım. Ben şöyle bir çıtırdan bir baksam içine sorun olur mu?
Harbi mi diyorsun ya?
Dur bakayım.
Bir inceden bir kes bakalım bir inceden.
Nereden açılıyor ki bu? Buradan mı?
Bu parçalıyormuş değil mi şimdi?
Bakamadım ama dur.
Oğlum belki bir şey var içinde. <laughs> Değerli bir şey var belki.
Var. Var.
Harbi mi diyorsun?
Ben sana söyleyeyim, ben kutumda büyük hissediyorum.
O zaman bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Bugün yayınımıza giriyoruz.
Evet.
Büyük sürprizler.
Büyük sürprizler. Bu kutunun açılımı o yayında mı yapılacak?
Bu kutunun açılımı o yayında yapılacak.
Kutu açılımı var yani.
Ve yayında benden de çok güzel sürprizler olacak. Hatta yarın da senin yayınında.
Evet. Yarın da benim yayınım var. Uzun zaman sonra Twitch'te bir yayın açacağım.
Ne diyorsun be?
Evet. Evet.
Ne diyorsun be?
Yarın da benim yayında bir kutu açılımı var.
Evimize hep gel.
Bekleriz.
<laughs> Arkadaşlar bu da ilk entegremizi. <laughs>
Bu evin ilk evi.
Evin ilk bir hayırlı olsun da alalım. <laughs>
Bu arada puana kurgum 10.
Dur şöyle ön kameraya da alalım. Canlar bugün <laughs> Canlar bugün yayın var akşam.
Canlar canlar.
Akşam hashtag oyuncuysan şanslısın. Mastercard'la birlikte yayınımız olacak. Bol bol sürprizler, çok güzel bir duyuru ve ekiple birlikte oyunlar oynayacağız. Akşam yayında haberleşiriz. Efe'ye de çok öpüyorum geldiği için buraya kadar.
Ben teşekkür ederim. Bugün Kemal'deyiz. Yarın 6'da da benim Twitch kanalındayız.
Aynen öyle.
Seviliyorsunuz Röh. Kendinize iyi bakın.
2-3 hafta içinde de YouTube videoları geliyor bak. Çekmeye başlıyoruz.
Başlandı say.
Bunun haberi verilsin dedik yani. Öpüyorum sizlere.
Görüşürüz.
Dansöz gelsin diyor. Baba her yayın dansöz mü gelecek buraya ya?
İyi alıştınız ha.
İyi alıştınız valla. Öpüyorum sizleri. Bu nereden kapanıyor ya? <laughs> Hep bu oluyor. Bu nereden kapanıyor?